Onlarca yıldır tıbbi amaçlar için kullanılan soğanın içerisinde bol miktarda kalsiyum, magnezyum, sodyum, potasyum, fosfor ve selenyum gibi birçok mineral ve bileşen bulunur. Faydalarını incelediğimizde eski zamanlardaki insanların bu besine neden şifalı bitki dediklerini daha iyi anlıyoruz. Bugün salatalarımızda ve yemeklerimizde sıklıkla kullandığımız soğanın faydalarını sizler için araştırdık. Düzenli soğan tüketmenin vücudumuza olan faydaları nelermiş hep birlikte bakalım. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Soğanın faydaları nelerdir? Soğan tüketmek kan şekeri seviyenizi korumanıza yardımcı olur. Soğanın vitamin ve mineral içeriği vücuttaki kan şekeri seviyenizi kontrol etmekte size yardımcı olur. Daha sağlıklı saçlar için soğan. Soğan saçların kaliteli uzaması ve beslenmesi için çok faydalıdır. Soğanın güçlü antioksidan içeriği incelme, kırılma ve erken grileşme gibi saç sorunlarını önler. Kepeklere karşı savaşır ve saçların büyümesine dolaylı yoldan kan dolaşımını arttırdığı için destek olur. Soğan daha kaliteli nefes almanıza yardımcı olur. Astım veya nefes kalitesi gibi sorunları olan hastalar soğandan yararlanabilirler. Soğanlarda bulunan probiyotikler burun tıkanıklığının azalmasına yardımcı olur. Soğan tüketmek beyin sağlığınız için çok faydalıdır. Antioksidan bakımından çok zengin olan soğanlar beyindeki zararlı madde ve toksinlerin vücuttan dışarı atılmasına dolaylı yoldan yardımcı olurlar. Daha sağlıklı gözler için soğan tüketmelisiniz. Soğan tüketmek bir antioksidan görevi gören ve katarak riskini azaltan glutatyon adlı proteinin üretimini arttırır. Soğanlardaki selenyum gözdeki E vitaminini destekler. Düzenli soğan tüketimi ağız sağlığınız için çok faydalıdır. Soğanlar ağzımızda bulunan zararlı bakterilerin azalmasına yardımcı olurlar. Soğan ayrıca dişleri sağlıklı tutan C vitamini bakımından da oldukça zengindir ve dolaylı yoldan diş ağrınızı hafifletebilir. Soğan tüketmek kanseri önlemeye yardımcı olmaktadır. Kuarsetin bileşiği kanserin önlenmesinde etkili bir rol oynamaktadır. Bu bileşiği ve daha birçok antioksidanı içeriğinde bulunduran soğanlar kanser hücrelerini yok etmede etkili bir rol oynamaktadırlar. Soğanların diğer faydalarına bakacak olursak, soğanlardaki fitokimyasallar C vitamini ile birlikte bağışıklığımızı arttırmaya yardımcı olurlar. Soğanlar ateşin düşürülmesi ve oksidatif stresin azaltılması gibi daha birçok faydaları bulunur. Düzenli soğan tüketimi kötü kolesterol dediğimiz L D L kolesterolünün düşürülmesine fayda sağlarlar. Siz de soğanı beslenme programınıza ekleyip bu faydalardan uzun süreç içerisinde yararlanabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.